Benim adım Boğuz mu? Söylerimez mi? He. Yalnız Mundo da buraya çok iyi gitmez mi çitim? Herifler dört A P, M R'ı yapıştırırız. Nedense böyle bir, bir Mundo alayım ya. Bir böyle güzel gözüktü. Böyle conditioning de alayım şuradan. İş adamı Mundo olsa işte şu çarda. Bak. M R, hadi şöyle yapalım. Hiç de armorum yok abi. Ornn Q'su M'su. Çıtırdan da iyi değil yani bu şeyler. Rank Diamond üç ya. Karşı takım Hog, Hog, Hogwarts'tan mı abi, iki zırh alsaydın. <laughs> Oğlum hepsi A P, bir tek Caitlyn'li var. Bir tek Kate'de var yani. Bu maç full M R dayarız ya. <laughs> Çetinli metinli. O adamın itemini nasıl gördük lan chat? Görünüyor mu lan onu alınca? Ee, şöyle bir build. Heartsteel'ı bir kere ilk alsam mı ya? Nasıl gördüm lan onu ben chat? Script açık ya da çok hızlı taba bastım diye mi oldu? Belki bakayım ben şimdi pingledim diye bizimkiler görebiliyor mu ya? Ya Mundo'yu da Heartsteel almıyorsam bırak oyunu. Skin çok güzelmiş. Yok ya, ben bu skin'i hiç beğenmedim biliyor musun? Bence böyle altı yedi levelde Ornn'u da başlarız ya. İki dört iki zwei vier zwei. Bu şarkıyı iki bin on dokuzda ne dinliyordum ya. Çok hoştu. O zamanlar için bence çok güzel bir parçaydı T R'de. Boz nefesim bo. Niye böyle yaptı ki sanki? Salağın hareketleri kes babuş ya. Ay ne oldu eşeğim benim? Lan beni. Ortalığı taradın lan ati. Acaba pushlayarak oynasam ne olur chat? Last hit gideyim. Abi bu adam bana hani gank mi attıracak? O yüzden mi böyle bir şey yaptı acaba ya? Hani ondan mı bu adamın bu tripler? Aa. Lavuğa var ya, Q tutturamıyorum yalnız ya. Tamam, Nunu'yu gördük. Ben de içsem mi acaba potumu ya chatim? Ben de içmeli miyim acaba potu? Bir pasifimi beklemem lazım ya. Benim arkama gelebilir misin? Gelmeyeceğim mi? Hadi. İyi. Bence güzel. Ben öldüm ama Ornn'un flash'ı gitti. Rengar'ımız kill aldı yani. Asla kötü görmüyorum bunu. Ben Ghost'um falan da duruyor. That's fine. T P'mizi de atmayız. Mid'e bir T P atabilirim ama şu an. Yo.
Armor almıyorum ya abi işte. Ornn'un Q'su bir koyuyor bana, yarı can yiyorum. Biz daha iyi ya. Bizim scale olmamızı geçtim abi. Rengar'ın kill almazsa yaramıyor şampiyon. Ya ben hani atıyorum adam Jax Max olsa kill alsa hani şeyi tribi yapabilir. Aa adam şimdi biz falan da. Ya istesem ölmem bence ben Ornn'a daha. Bekleyelim şu an bunu şeyi bilmiyoruz ama. Şunu bir kandırayım şöyle. Ama bir büyük minyon daha da veresim yok be babuş. Diyeceğiz herhalde ya. Öyle bir tane daha. Oğlum tek yedim lan, bildiğin tek. Şu an bayağı bir şeyim var ama adamın ya. Hem avantajı var. O ama benden bayağı önce bir altı level olacak chatim. Ona bir an bir dikkat edeyim. Bu hatta oldu. Yani dive bile atabilir bana, biliyor musun? Neyse benim hala T P'm duruyor. Öldü bizim adam. Benim hatam. Ha, ölmedi. Ölecek ama herhalde. Şu kuleye vursam. Demolish var değil mi bizde? Var. Bence kuleye vurmaktansa wave'i şu an pushlamak daha mantıklı geldi chatim. Hani Mundo gelip şeyi beni gelip öldürecek Ornn, biliyor musun? İyi gelmedi. Plate'i de almadık. <laughs> Hani yalnız o var ya biraz kaçarsa yok kaçamadı. Anla ki. F F C ya. Abi bir Caitlyn kasmazsa yüzde yüz win yani oyun. Onu ben size söyleyeyim. Acaba freezelemeli miyim, freezelememeliyim? Onu bilmiyorum açıkçası. Biraz freezeleyip şu ek şeyini doldurayım ya. Of. Sırtını yardım yalnız pezevengin. üç yüz vurdum, gördünüz mü? Ben bu arada buna dalacağım ya. Abi Rengar böyle bir Herald Merald sende öyle şeyler yok mu babuş? Heh. Q tutunca böyle bir rahatlama gelmiyor mu chatim ya? Böyle aradan a**ına oğluna. Para yokken şöyle tak. Tam şu minyonun şöyle ölümünün bitişine. Aa. Geliyorum babuş. Herald'ı çaldırdı ya. Biz burada tuttuk bu arada. Oynarız lan. Oynayamaz mıyız? Oynayacağız. Bizim Rengar biraz geri zekalı herhalde ya chat. Onun T P'si var. O mun şey reset alacak ya chat. Ben de bir base'e basayım o çünkü T P atacak ben biliyorum. Aynen. İyi, fena değil. Uğur fena olmuşsun ama tip olarak. Ya ben de oyunda iyi olmuşsun dedin sandım. <laughs> Playmaker adamsın abi, Mundo sana yakışmıyor. Yok abi ben playmaker falan değilim, ben elo köpeğiyim ya. Ben babuş, ben elo köpeğiyim. Ben playmaker falan değilim yani.
Güzel dövdük aslında la bu. Dakika on iki olsa da rünüm bir boka yarasa ya. Tamam, bu sefer S S'i düzgün verdim. Şu salak şuradan geçerken şöyle. Mesela. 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 Ah. Oh çok güzel attım ha. Bir dive atmayalım mı be abi? Ya şunu nasıl dive atmayız abi, ben onu anlamıyorum ya. Yalnız bu adam beni şu an kesebilir ha. Ben size söyleyeyim. Dikkat etmem lazım. Şöyle bir aradan. Şu an dikkatli olmam lazım. Mesela. Aşağı dodge'luyor ya bu. Buna E mi fulleniyor ya chat? Ben öyle veriyorum kafama göre ama. Ben öldüm. Biliyordum öleceğimi bile bile öldüm ha. Hani bir öleceğimi bile bile öldüm biliyor musun? Bile bile yandı yüreğim. Bu mundo da ne karaktermiş. Bizim Rengar oyna oynamıyor diyecektim. Lavuk koştu tek attı. Dur bakayım abi, şu T P'yi atmak da birazcık acemilik olmadı mı Beşit'im? Adam bence iyi oynuyor bu arada. Onu ben size söyleyeyim. Hani normal bir on vibe'ı değil de şöyle bir O T P on vibe'ı var herifte biliyor musun? O vibe'ı anladınız mı siz chat'i? O T P on vibe'ı geldi mi size? Lavuk'tan. Öyle takaslara da okeyiz ama. Abi lavuk dojlamıyor. Salak mıdır nedir? Oğlum içinden geçti. Fizz mi geldi? Bunun göt bir kalktı. O kalkmayı sezdiniz mi? Hadi oğlum Rengar. Hadi lan köpek. Bunu. Aa ölüyordum. Güzel. Ben mid oynayayım diyorsunuz ha. Şu an bir tık çar oturdu. Aha aha aha. Abi nasıl uyudunuz biliyor musun? Yazık yani. Bizimkiler öyle bir uyudu ki. Bizim Syndra'yı... Dur bir Syndra'nın arkasına geleyim. Dayak o ne ya kanka? Aha. Ben var ya buna ghost'u bastım yalnız.
Gel gel buraya gel. Aa, kesemeyeceğim. Keseceğim mi lan? Vay be. Bir can gördün mü? Dört canı kaldı herifin. Harika bir oyun. <laughs> Harika bir oyun ya bu. Bizde de T P var yalnız ya. Şu kuleyi alırsam yalnız. Pis T P'si. Ben bu kuleyi alacağım. Bence okey. Ultisi yok onun. Var ya bayağı iyi şu an şu olanlar. Yani benim adıma. Hah, bir kill daha vermesek işte. Oo, abi ne yapıyorsunuz ama ya? Bu kuleyi ben alamam bu arada. Lan oğlum oğlum Ornn. Oyun kaybedilmedi de kaybetmeye çok yakınız yani. Şuna vuracağım da Nunu arkamdan şey yuvarlayacak değil mi? Spirit Visage next item ya by the way. Ama işte bak hani en kötü senaryo oldu. Hani Caitlyn en kasmaması gereken adamdı. Caitlyn kastı birader. Bunu alıp T P atacağız artık. Ne oluyor? Gel babuş, gel babuş. Al oğlum bunu. Yavaş yavaş. Aha Caitlyn'e de oturttum oğlum bir tane. Güzel. Hadi. Hadi oğlum Uğur. Allah ya abi o niye hep dört canı kalıyor balığın ya? Allah Allah. Oğlum ne biçim hasar vuruyor lan benim çar. Tak! Koydumun oğlu. Aha. Aha. Tak! Ulan bir tane bir kill alalım da bir bağırayım. Biz de oynayalım. İyi girişi oğlu seni balık. Hani hevesim kursağımda kaldı biliyor musun? Babuş. Ay bir, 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 bir kill de biz alalım ya. Tam bir, bir kill iki can. Tam bir vuruyorum dokuz can. Neyse Drake'i aldık. Benim çar şu an bir tık oturdu. Ya E fullüyorum da E fulleniyor mu onu bilmiyorum yani. Bir bakalım şuradan yandan. E, E fulleniyormuş zaten. Hani bu maçta bir Warmog alınabilir biliyor musunuz? Salam W'ye bak. Çok çok salak bir çocuksun babuş ya. Baron yapacaklar. Çok çok berbat bir W yani. O double T P de geldi. Should we give? Should we give? Bence bırakmamız lazım ya.
Bizim Syndra nerede ya Syndra? Syndra nereye gittin kanka? Xayah da ayrı bir berbat. Nunu'nun bütün ultiyi yedikten sonra adam ulti bastı Xayah. Bak. Son şeyinde bastı yani. Ul damage'i yedi öyle oldu yani. Syndra gelmedi abi işte orada. Ana tema alıp Caitlyn'e bağlayacağız herhalde. Değil mi? En mantıklısı o. Ama te ana temayı alırız. Sonra bir M R itemi daha belki yapıştırırım. Drake'lere falan oynasak bari ya. Buna mı geliyorlar? Çok iyi. Tamam çık abi. Kite'la. Nice ulti dog. Şu minyonları kes. Ah be. Ben senin önünde duruyorum Xayah. Oğlum midden oyun bitiyor la. Çok kötü. Bura şu an var ya, burada bir facia çıkabilir her an. Base atıyorum. Dur. Çok iyisin. Çok iyi. Geldim. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Siz gelin oğlum, gel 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 gel. Bu da ölseydi efsanevi olurdu. Hemen gidip botu pushlayalım bir tur daha. Navori Quick Blades. Ben var ya güçlüyüm ha. Ya anatemayı iptal edip bir Force of Nature mı alsak babuş ya? Yok ya, anatemayı alayım ben, bağlayayım, mantıklı ya. Değil mi? Anatemayı alıp bağlayalım çitim ya. Bir de güzel bir böyle bir ward koyayım şuraya. Bir tane de şuraya. Al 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 şunu al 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 al. Da bir hazırlanalım. Ghost'um da var. Çok ileriye gitmeden çetin böyle Xayah'ı Syndra'yı böyle hafif koruya koruya. Aslında bu base boktan olabilir mi ya? Ben atmayayım bence base'i. Ben olmazsam bizimkiler ilerleyemez. Buz gibi soğukta biz el ele. Ne oluyor? Rengar sakın. Helal oğlum benim. Oyna gel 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 oyna gel. Gel geç buradan. Böyle yavaş yavaş. Kötü bir ulti. Yavaş yavaş Xayah'a baka baka. Daha bunları. Sen gel sen gel. Pum benim gel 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 anasını gel. Gel. Pu gel. Nami dur bir kill alalım. Yarım şimdi seninle. Abi orayı oradan gidin. O kuleyi alın, ben de mi de bir çıtırdan böyle sağa sola atayım. Yapabiliriz.
Of oğlum nasıl güçlüyüm yalnız. Siz onun farkında değilsiniz galiba. Var ya, onun farkında değilsiniz benim ne kadar güçlü olduğumun şu an. Bir tane şundan baba, nerede benim Giants Belt'im? Oy beş bin can. Harbiden tehlikeyim ya. Ghost'um falan olursa var ya mahvederim bunları. Bence Baron'u falan biz forcelayamaz mıyız ya? Tak. Hayır Rengar. Rengar sakın oğlum. Onu tek yedi lan çocuk. Karma salak mısın ya? Mid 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 mid. Biz botta. Al oğlum bunu. Al oğlum bunu. Caitlyn'i ben öldürdüm bu arada. Aha aha. Oğlum bitiririz lan belki. Bir anda Baron. Hayır. Ölmem de. Baron'u kim alacak? İnhibitörü vermedi gene teknik olarak ya. Ya Xayah için her şeyi böyle göğüslemem lazım chat. Fizz ulti, Nunu kar topu falan, anladın mı? Yok Karma, Mantra Q, Caitlyn, hepsini böyle omuzlamam lazım şu an. Ve ölmem de imkansız bence. beş bin canım falan var yani. Oyunu bu arada ben taşıyorum. Belki onu anlamıyorsunuzdur da. Şu an oyunu ben taşıyorum yani. Bunlar bana beş kişi gelse ben ölür müyüm ki la? Bence ben ölmem ya. Nasıl öleyim ki ben? Ben ölür müyüm? Ben ölmem ya. Bence ben ölmem abi. İmkansız yani. Ben bu Fizz'i de ignorelayıp o kuleyi de alırım yani. Hayır hayır, Rengar'ın önüne geçmem lazım. Şimdi. Harbi G G yani. G G. Çok yani güzel bir pick attık. Hani bence o ben harbiden mundoluk yerdi yani. Harbiden yani dört A P abi. Niye ben mundo almayayım ki? Attığım damage'e bak, otuz bir K vurmuşum. otuz bir kerilerle aynı vurmuşum. Biz abi otuz bir K'mızı vurduk yani, anladın mı çitem?